Efendim keyifli görüntülere devam edelim mi? Edelim bence. Şanlıurfa'ya kameralarımızı çevirelim. Harran Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen Pamuk Sanat ve Müzik Festivali'ne işte binlerce müziksever katıldı. Festivalde Mustafa Sandal ve Soner Sarıkabadayı sahne aldı. Etkinliği düzenleyen iş adamı ise konserde D J'lik yaptı.
Harran Harran olalı böyle bir eğlence görmedi.
Şimdi.
Bir yanda halay, diğer yanda elektro ve pop müzik. Şanlıurfalı gençler Mustafa Sandal ve Soner Sarıkabadayı ile coştu.
Adını yazmışım, daha da yazabilirim, doldurabilirim yaprak yaprak. Yaranı sarıp acını dindiremem. Bak bana ben acının ta kendisiyim.
Harran Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen Pamuk Sanat ve Müzik Festivali'ne katılım oldukça yoğundu. Konsere gelenlerin sayısı yüz yirmi bini aştı.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalanda.
Etkinliği düzenleyen iş adamı Hikmet Erarslan konserde D J
Bizim amacımız Dost Dost Holding olarak sosyal sorumluluk projesi geliştirip insanlarımıza dokunmak. Onların ulaşılmayan yerlerde sanatı, müziği ve sporu geliştirmek. Çünkü insanımız bu tür şeylerden uzak. Özellikle Anadolu'nun ücra yerleri, biz de bunları vererek onlara biraz olsun dokunuyor, biraz olsun onları ileriye dönük motive ediyoruz.
Sanatçıların şovlarının yanı sıra Türkiye'nin en büyük sahnesinde lazer, ses ve ateş şovlarıyla da tam anlamıyla görsel bir şölen vardı.